Hello. Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda gameplay atacağız. <laughs> Evet, yanlış duymadınız. Biraz kısık sesle konuşuyorum çünkü evdeki herkes uyuyor. Saat sabahın 4'ü ve ben videoyu çektim ama girişini yapmadım yine. Ay, hiç yalan söyleyemeyeceğim ya, kusura bakmayın. Ama hiç merak etmeyin, sizi çok eğlenceli bir gameplay bekliyor. Çünkü gameplay yayındayken çektik bu sefer. O yüzden ara ara böyle chatle konuşmalarımı duyabilirsiniz. Ve hala daha yayınlara gelmiyorsanız bence gelmenizi öneririm gençler. Çünkü gerçekten çok eğlenceli ve saçma sapan olayların dolu dizgin olduğu yayınlar yaşıyoruz. Umarım sizleri de orada aramızda görürüz diyerek lafı daha fazla uzatmadan ekranımıza geçelim istiyorum. Ama ondan öncesinde bir teşekkür edeyim gençler. Önceki videolara olan ilgi ve alakanız gerçekten çok tatlıydı. Umarım bu videoda da aynı ilgi alakayı gösterirsiniz. Yani çok emek veriyoruz çünkü gördüğünüz gibi. Bir de bu aralar aşırı her şey üst üste geliyor. Çok yoğunuz ve videoları nasıl sıkıştıracağız diye çok uğraşıyoruz. Umarım emeğimizin karşılığını like'larınızla verirsiniz gençler deyip sizleri ekranıma atacağım şimdi. Biliyorsunuz ki biz bir elf seti çıkarttık ve elf seti bu oyunda benim en sevdiğim set olabilir. Gerçekten asla üstümden çıkartmıyorum. Zaten beni herhalde elf setiyle tanımışsınızdır önceki hesabımdan ötürü. Ve dedim ki elf setini çıkartmışken, hazır özlemişken neden elf setiyle gameplay atmayayım?
Tabii.
Tabii ki de atacağım. <laughs> Elf setle atıp elf setiyle atmayacağım mı sandınız? Asla olmaz. Neyse, o yüzden bugün elf setiyle bir gameplay atacağız ve aşırı tatlı cici bici bir kombin yaptım. Her zaman bu kask ve bu çantanın olduğu bir elf setimle kombin istemiştim. Bu sefer tamamen tamamız. Emre'nin hesabını kullanıyordum önceden bu kombini yapmak için. Bizim de sonunda oldu ve bu kombinle bugün o gameplay atacağız. Gerçekten dolu dizgin, full rush'ın ve fight'ların döndüğü efsane bir maç sizi bekliyor. O yüzden daha fazla bekletmeden maçımıza geçeceğiz birazdan. Ama ondan öncesinde sizlere ufak bir önerim olacak. Şimdi açıklamalar kısmında bir linkimiz var. Ailemiz olan perdijital.com'un linki. Yepyeni şeyler geliyor oyunumuza biliyorsunuz. Şuradan hop, bilmeyenler için de size de öğretmiş oldum. Yeni bir setimiz gelmiş. Yine gerçekten çok güzel şeyler geliyor bu arada bu aralar oyuna. Ve bizlere UC lazım oluyor. Peki biz bu UC'yi nasıl temin edeceğiz? Hemen açıklamadaki linke tıkla karşım. Şöyle bir perdijital.com'a ışınlanalım. Evet arkadaşlar, perdijital.com adresine geldikten sonra burada bakiye yüklerinde eğer üye değilseniz sizlere üye ol butonu çıkacaktır. Üye ol butonuna tıklayıp gerekli bilgileri doldurduktan sonra eğer e-pin olarak yüklemek istiyorsanız oyun e-pin seçeneğine tıklayıp ardından da PUBG Mobile'i seçiyoruz ve bonuslu bir şekilde UC'lerimizi yüklüyoruz. Ama yok abla burası biraz tuzlu derseniz hemen doğrudan ID'ye transferi seçiyorsun kardeşim. PUBG Mobile'e gelerek burada daha uygun fiyata yüklemek istediğin tutarı tıklayıp ardından da ID'mizi yazarak devam et seçeneğine tıklıyoruz ve Hemen teyidimizi ettik. Satın al dedik. Yetersiz bakiye. Hiç sıkıntı değil. Hemen bakiye yükle seçeneğine tıklayarak 3 seçenekten birini seçerek gerekli bilgileri doldurup bakiyemizde UC'miz gibi anında ve güvenilir bir şekilde yüklemesini yapıyoruz arkadaşlar. Bunun da bildirimini geçtiğimize göre sizleri daha fazla bekletmeyeyim. Şöyle bir ekranıma geri alayım. O zaman daha fazla beklemeyelim. Sizler like'larınızı atarken biz de gameplay'imize geçelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Atlayışımızı da gerçekleştiriyoruz. Umuyoruz ki bol killi güzel bir maç çıkarız. Ben yine parmaklığımı takmayı unuttum. İyi. Önümüzdeki adam vursa. Tamam, bunu da aldım. Bunda AKM vardı. Tamam, baydım onu. Çok büyük riske girerek baydım onu. Biraz seri bir başlangıç oldu bu arada. Güzel oldu. Tatlı oldu.
Awesome.
O kilim mi çaldılar yok. Hadi lan oradan. Hani bıçak yemiş. Evet. Ya bir şey söyleyeceğim. Benim neredesiniz ya?
Marked a location.
Of.
Help!
Ya solunda işte haritadan gözüküyor karşında.
Tamam, çok iyisin.
Tamam, aldım onu.
Çok iyisin.
Helalsiniz.
Oo 3-4 kişi.
Bu neydi? <laughs> Oha. Nasıl mermi değdirdim kız? Aa, bir tane daha değdirdim yanlışlıkla. Koş arabaya getir Tufan. Dark, artık arabaya getir abla.
Gitti. Bizimkiler abi.
Aa, biri daha var.
Arası değil.
Aa, baydım onu. Bizimkilerde deve falan bir şey yok mu?
Şurada at var abla. Atla geleceğiz hemen.
Tamam, gelin ablam.
Önümüz.
Baydım onu. Allah, ketenpere kaç kaç kaç.
Bir bakalım.
556 var mı?
Var, attım buraya.
Aracı alıp gidebilir misin oraya? Bekle şarjörümü değiştireyim. Gel ablam. Arkamdan atıyor. Hii, onun canı bir. Olmayabilir bu arada. Molotof ya da bomba atabiliyorsan at. Helalsin oğlum sen. Ay buggy geliyor.
Gitteyim, kafa geldi.
Artık bizimkilerin gelmesi lazım ya serisinden. Helal oğlum. Kaldır beni.
Abla bak.
Sağ ol ablam. Uzaktan atış vardı, onu da halledeceğiz.
Şu sağ tarafta sulu köyün oradan sıkıyorlar.
Ha, orada fight dönüyor zaten şu an.
Kitim yok benim.
Benim var, benim var. Sana vereyim mi kit?
Ha, gördüm adamı.
Geliyorum. Aa, kiti basmadı.
Mermim bitti.
Watch out.
Şaka gibi alüminyum.
Aşağı indi. Bir de şurada.
Watch out.
Burası açıkta.
Baydım ben birini. Abi adamın adı Ghost.
Çektim onu.
Awesome.
Şurada da var abi.
Aldım onu da.
Awesome.
Araç.
Oha, adam ne joystick yaptı. Tamam. Oğlum bu ne, bir sürü kafa geliyor. Galiba Ghost yedik arkadaşlar.
Evdeki baygını çekeyim.
Çektik biz çektik gel.
Çok hareketli bir maçtı ya. Ne diyorsunuz? Ha? YouTube'daki canlarım, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyip hala da beğenmediyseniz lütfen like butonlarına basmayı unutmayalım. Sizlerden ricam. Araç var.
Aldılar he.
Ya hayır, hepsinin canı bir, hepsinin canı bir. Helalsin oğlum.
Oy!
Watch out.
Ben ne yaptım?
Çaktırma, hepsinin canı birdi, ben azaltmıştım. Ayrıca AKM'm
Bu
Ben de çok
olsa
arada <laughs>
güzel.
hepsini bayardım. AKM'mi almadım. Ama iyisin. Sağ ol abla.
çok güzel vurdum ya.
Helal olsun.
İşte nasıl girdik birden adamlar. <laughs>
Gerçekten. O değil, bir tane daha adam vardı. Ona ne oldu? Ha, onu diğer takım vurmuş.
Onu öldü direkt.
Çok iyiydi ama ya. Dark, eline sağlık ablam. Şaka bir yana.
Bana acil bir kit lazım. Çatıda, üst katta, her yerde.
Help.
Ya Burak niye yanıma geliyorsun? Adamlar bomba atacak zaten. Kaldır kendini. Benim. Oynamayın, bekleyin.
Böyle bekliyoruz.
5 beni alırsın kitim. Burak oraya yaklaşma, bomba atıyorlar. Bekleyin, ben bombalarımı atayım.
Tamam kal biz de yanında bir takla oynuyoruz.
Birini baymış olabilirim. Canı bir de çünkü.
Tamam bitti bura.
Benim
Awesome. Help!
Oha oha, maskara çok iyi lan. Maskara harbiden kör ediyor.
Tepenin bayağı vurdum.
Keskin nişancısı olan yoktur değil mi bizim takımda M24 gibi?
adam orada yere yatmış kehaneti atıyor ya.
Ha, gördüm ya onu.
<laughs>
Help!
Oha canı bir onun. Ben kendimi kaldırıyorum.
Yani
Baydım ben onu. Kilimi çalacaklar. Kilimi mi çaldılar? Ha tam çalamadılar.
I got supplies.
Baydım. Baydım. KNT'liyi baydım. Ona sis gönderiyorlar. Tam bir baygın.
Ben oynuyorum bu arada onlara ya. Eve yakınlaşacağım.
Oyun ablam ya.
Allah'ım çok açıksın.
Hı hı.
Deve geldi yanıma. Deveyi baydım.
Ben yine baydım.
Yavaştan oynayabilir miyiz abla?
Ben oynuyorum zaten yavaştan. <clears throat>
Öbürüne canı bir oynuyorum ya. Burak support kal, Burak support kal.
Help!
Yerinde canı bir.
Beni kaldırıyor. Beni kaldırıyor.
Watch out!
Tamam bitti.
Marked a location.
Beni kaldırıyor.
Hallettim.
Tamam bitti, bunlar çok iyisiniz.
Helal helal helal.
Uzun ve zorlu bir fight'tan sonra burayı sonunda alabildik.
Awesome.
Yani gerçekten adamlar tepenin sahibi haline gelmiş. Onlar bizi bayıyor, biz onları bayıyoruz. Kaskelek zaten GG. Adamlar burada kendi şeylerini kurmuşlar. Biz onları baydıkça kaskelek yeniliyorlar. Şaka gibi alüminyum. Ama çok güzeldi. Bence çok eğlenceli bir fight'tı. Ellerine sağlık. Ana yine mi bula? Ghost ha o. Star Captain. Sürekli görüyorum onu.
556 yok mu ya?
Evet 556 00 şu aracı alın da gidek, Allah rızası için alana gidek ya.
Aşağıya var, dikkat edin. Olacak yani, bilmiyorum tahminim.
Dur burada 2 dakika.
Çevre kontrolünü alın beyler. <laughs>
Minik kuş. Evet, haram olsun.
Araba geldi. Tamam. Araba
Vurayım mı?
Bekle. Abla oyna, canı az onun.
Aa, vuramadım ya.
Bir saat.
Benim mental patladı ya bir kere. Canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok.
Yapma.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya.
Atmanız lazım.
Bizimkiler alır.
Canı az, canı az, oynayın ona.
Kızıyorsun. Hadi beyler. Alırsınız.
Yolumuzda adam.
Duymadı, bomba çekti. Çok iyisin.
Hadi son bir. Noche abimizin azıcık işi var.
Canı bir onun.
Tanıyorum ablam. Helalsiniz beyler.
Alın.
We're the best.
Oha, 18 kill yapmışım.
Yapma dans.
Ne alaka? Hiç fark etmedim.
We're the best.
Evet arkadaşlar, maçımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Çok iyi maçtı.
Videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.